Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Dan the Man çekeceğiz. Aslında ilk oynayışım değil arkadaşlar. Şimdi oyuna da başlayacağız arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bugün çok hastayım arkadaşlar. Kusmam var falan. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım o zaman. Hangi bölümü oynasam şimdi? Her bölüm bitti. Dur. Dur bir dakika. Şunun da... Dur bir dakika. Şunu oynayalım. Benim için artık bu son bölüm bile çok kolay arkadaşlar. Haydi başlayalım bakalım. Kesin yine kolay olacak. Haydi. Heh. Klibi geç. Şunu. Oyun ağır çekiyor arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Şöyle şuradan hoppa. Evet arkadaşlar. Manyağı da öldürdük. Şu vazoları kıralım arkadaşlar. Sonra markete gireceğiz. Hop, yere düşüyorlar. Gıcık ediyorlar. Lan düşme.
Baba. Ay. Y old L şope. Bıçak 2 seviye. Daha hadi ya, tıklayana kadar. Baba. Uçan tekmeyi yedik. Heh. Sniper atma lan bana. Watcha. Dönen yumruğu ikisi de yedi lan. Adama bir şey yapmadım, geberdi. Ha. Yüzümüzü geliyor. Hadi lan hadi. Bak ha. Oba. Şuradan zıpla. Aha kalkanlı. Oy. Tamam abi, vuramıyorsam özel hamle. Hadi. Sniper. Uy. What the? Hayır, yere düştüm. Az kalsın geberiyordum. Tavşan. Hepsine tek atıyorum like. Ben sniper yedim kafamdan ya. Ne kadar ağır çekiyor lan. He, 150. Şu altınları da topla. Geliyorum. Ana. Yazık oldu. Şimdi o köylüyü öldüren kişiyi ben öldüreceğim de ilk önce şu gizli geçide girelim. Oy, elektrikli. Heh, şimdi ağzına edeceğim onu. Hadi lan.
Çaktım ya. La özel hamle yapacağım dedim anasını. Geberdi hepsi. Uy. Checkpoint'e geldi arkadaşlar. Videoyu dur. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Video seyrederek checkpoint kazandık. La geber. Hadi ya. Bir şu boss'a gelemedik anasını. Wee, bam. Aha. Geliyorum ulan. Oy, üçüne birden. Oh, oğlum tam da zıplayacakken vurdum. Havada durdum. Duruyor. Naynanam kaynanam, boss'a çok yaklaştık arkadaşlar. Bu arada ben ne dedim demin? <laughs> Her neyse. Arkadaşlar sesim azıcık kısıldı. Fark etmişsinizdir. Grip gibi bir şey oldum ama. Arkadaşlar dün çok kusuyordum, artık kusmuyorum. Ama <laughs> dün kusmamı görseydiniz ejderha gibi püskürttüm lan kusmamı. Lan aside düşüyor. Hayalinizde canlandırıyordunuz değil mi kusmuk? İyi tamam, sustum. Allah. Tamam, yedi şunu. Oba.
Hadi hadi. Video bitiyor ya. Hadi. Ben şurada durdur. Evet arkadaşlar, döndüm, şu adamların soyunu çıkardım. Neden durdurdum biliyor musunuz mu? 15 dakikadan fazla çektiğimde video gönderilmiyor arkadaşlar. O yüzden acele etmem gerekiyor. Ama ağır, ağır çekimli olmasaydı rahat rahat işte hemen bitirirdik oyunu şimdi de. Gelin lan buraya. Kırmızı mermi mi olur? Hiç şey değil lan. Mantıklı değil. Şunları da öldüreyim. Evet arkadaşlar, döndüm ve böyle şeyler çıktı arkadaşlar. Bir kötü polis gebermiş burada. Burada da köylüler gebermiş. Aha. Arkadaşlar, boss'a geldik. 5 dakikada öldürebilirim inşallah boss'u. Heh. Bununla dövüşmeyeceğiz arkadaşlar. Bu robotu bire yok edecek bir boss. Sonra o yok eden boss'u öldüreceğiz. Bununla savaşmayacağız yani. Heh, geliyor. Aha, bununla savaşacağız işte arkadaşlar. Yavaş bağır lan. Tamam, bağıracağın sesi tövbe tövbe. Hadi. Heh. Tamam hadi. Hadi. Hadi be, boşa gitti bıçak. Arkadaşlar, gölgesinden kaçacağınız çünkü üstümüze düşüyor. Ananın. Ah, tamam, kaçtık. Oy. Abi. Bu robotun arkadaşlar, bu robotun zayıf noktası silahlar. Hadi be, boşa gitti. Hadi be. Üstümüze düştü şerefsiz. Heh be. Az canı kaldı.
Heh, geberttik arkadaşlar boss'u. 5 dakikada gebertebildik. Patlamadan kaçıyoruz. Ah, kafası düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni sevindirirsiniz öyle yapınca. Bu arada artık az az kusurum. Yani videoda da kusacak değilim herhalde. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.